Merhaba değerli dostlar. Temas belgeseli kapsamında bugün Sayın Profesör Doktor Barış Tolga EKİNCİ hocamla bir başka değerli ismi ağırlayacağız inşallah. Bu isim Türkiye'de ufoloji konusunda pek çok çalışmaları olan bir isim. Yurt dışında ufoloji konusu ülkemizden daha çok araştırılıyor. Üniversite bünyesinde bunun dersleri veriliyor. Hocamız da ufoloji konusunu akademik bir kariyere oturtmaya çalışan değerli bir insan. Yurt dışında da uzun süre bulunduğundan dolayı bu yönde de pek çok araştırmaları olan değerli bir isim. Bu Akdeniz Üniversitesi bünyesinde ufoloji bölümü şu anda devam ediyor mu? Kendisine soracağız, bilgilerini alacağız. Temas belgeseliyle ilgili, ülkemiz kapsamında UFO fenomeniyle ilgili görüşlerine başvuracağız. Bakalım bize neler söyleyecek. Teşekkür ederim.
Temas deneyimi yaşayan insanların %80'i aynı zamanda beden dışı deneyim yaşamış. Yani onların bir psişik karakteri var. Ruh ve beden gevşemesine müsait bir psişik yapıları var, bir psişik doğaları var.
Merhaba değerli dostlar. Bugün yine bir başka değerli ismi ağırladık. Çok başarılı bir röportajımız oldu. Hocama veriyorum, görüşleri nedir?
Herkese merhaba. Bugün Temas Belgeseli kapsamında Erhan Kolbaşı ile bir röportaj gerçekleştirdik. Gerçekten Erhan Bey bu konuda belki de Türkiye'de en başta gelen isim diyebiliriz. Çünkü gerek bilgisiyle gerekse geçmişteki araştırmalarıyla bu konu üzerine hiçbir kendinden yorum katmadan tamamıyla yaptığı araştırmalar ve deneyimlerini katarak bize bugün çok güzel bilgiler verdi. Umarım belgeselde de siz izlerken keyif alırsınız.